Değerli takipçilerimiz, sizlerden gelen yoğun talepler doğrultusunda size özel ebced bakımı ve ebcedle isim analizi yapıyorum. Katıl butonu aktif hale getirildi. İşte sizlere sunduğumuz özel hizmetler şunlar. Birinci hizmetimiz isim analizi. Bebeğinizin ya da kendi isminizin ebced hesabıyla anlamını ve adınızın size uygun olup olmadığını analiz ediyoruz. İkinci hizmetimiz kişiye özel ebced bakımı. Annenizin adı, sizin adınız, tam doğum tarihiniz, gün, ay, yıl ve doğum saatinizle size özel ebced bakımı yapıyorum. Bu çok istenmişti bizden. Ve üçüncü hizmetimiz de Ahmet Rufai Hazretlerinin hazırladığı Saklı İnci adlı muska.